Saavi neden hala evine gitmedi?
Çünkü burası onun evi.
Ailenle birlikte gitmedin mi?
Ben Udi ve annemin dualarıyla evde kalmaya karar verdim zaten.
Yenge, kan lekesi neden silinmiyor?
Kan lekesi nerede? Kan lekesi yok ki. Neyin var senin?
Yenge ben temizledim. Neden hala orada duruyor anlamıyorum.
Sonam, kendini topla biraz. Bunu yaparsan bir sonraki planımızı nasıl hayata geçiririz?
İkimiz de bu işe bulaştık. Cinayete teşebbüsle suçlanacağız. Hapislerde çürüyeceğiz. Yenge her şey ortaya çıkacak.
Sonam, beni dinle.
Hayatımız bitti.
Hiçbir şey olmayacak.
İyi geceler Bay Delmia.
İyi geceler. Yani benim şirketimde iş mi istiyorsun?
Evet.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.